Arkadaşlar bu P K X D'nin yeni güncellemesine bakıyoruz. Hadi girelim bakalım. Çok ama çok merak ediyorum acaba ne arkadaşlar. Neyse yüklensin. Ay yükleniyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar benim belki ayıcıyı almam imkansız da olabilir, bilmiyorum. Hadi hadi yüklen hadi. Bir de şu hospital diyorlar ya, hastane diyorlar yani, hospital hastane demek. Diyorlar, onu çok merak ediyorum. Arkadaşlar burada e, müşteri sesi yeniden uyarı, müşteri sesi, müzik sesi, personellerin sesi, yani çalışanların sesi gelebilir. Çok pardon diliyorum. Yine aynı videodaki gibi öksürebilirim. <coughs> Çünkü hastayım. <coughs> Bakın duyd <coughs> duyduğunuz gibi. Hadi ya, çok uzun süre. Bana herkes girmeye çalışıyor arkadaşlar. O yüzden çok fazla yükleniyor. Sen şaka yapıyorsun. Arkadaşlar çok güzel. Şimdi arkadaşlar bunun her şeyine bakacağız. Ee, ilk başta nereye gidiyor? Ellerim titriyor arkadaşlar. Motoruma falan bineyim. Motoruma <laughs> el konuşuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu çok güzel. Bu arada arkadaşlar abone olup beğenmeyi unutmayın. Ben buraya girmek istiyorum. Evet yükleniyor hadi. Aa, niye yüklenmiyor bu şimdi? Arkadaşlar hata verdi. Aa, bir dakika. Hata verip giriyorum. What? Değişik. Neyse. Müzik sesi arkadaşlar hep gelebilir, onu söyleyeyim. Çünkü mağazadayım. Hadi yüklen ya. Aşık oldum güncellemeye. Çok güzelmiş. Neyse. Oha! Mükemmel. Vay canına. Oh my goodness. Allah. Mükemmel, arkada oturma yerleri bile var. Çok güzel. Ee, hasta. Açın mı? Açık. Oha lan. Oğlum, mükemmel yapmışlar. Oha burası çok güzel. Vay canına ya, Allah'ım çıldıracağım. Gerçekten. Arkadaşlar ben bu eve aşık olmuş olabilirim. Buna bakayım. E yani erkek kız tuvaleti de yapabilirsin. Ama ev çok güzel. Şuraya bakayım. Şurayı çok merak ettim. Bebekler için yerde ya, de ya, de ya. Sürpriz kutusu. Oha şansa bakın, sürpriz kutusu aldık. Oğlum ama çok güzel. Ya inşallah gerçek paralı falan değildir ya. Burası neymiş? Burada ne? Her röntgen çekilme yeri burası da galiba. Düşünün, düşündüğüm bu.
Oha, burası da çok güzel olmuş. Serum takma falan yerleri oluyor ya, aynı ona benzemiş. Neyse buradan biz çıkalım. What? Aa, bunlar paralı mı bakayım? Ih! Ben niye kralıyım? Aa bak. Haftalı insanları falan filan. Oha! Oha, yer değişmiş bakın. Bir dakika, nasıl yapacağız? Aa! Arkadaşlar bir şey soracağım. Sanırım bir tane uygulama ne kaldırılmış sanırım diye düşünüyorum. Ama yok ya, kaldırılmamış mı anlamadım ki. Aa, bakın arkadaşlar. Ha. Hı. Neyse çıkalım. İnşallah hata lütfen hata verdi falan demez ya. Bakın hata verecek şimdi, bakın arkadaşlar. Şimdi birazdan hata verecek. Hata verme be gözünü. Aa. Nasıl ya, bir dakika. What? Arkadaşlar ne oldu? Aa arkadaşlar bir dakika. Bu aa rezaletlik. Rezaletlik gerçekten. Arkadaş bir dakika, hesap mı gitti? Bir dakika arkadaşlar, şaka ya. Arkadaşlar a, toplam yirmi dakika oldu dedim, açıldı. Evet geldik. Şimdi ışınlanalım. Evet arkadaşlar, az önce hasta. Burası. Vay canına lan. Oğlum çok iyi. Allah'ım şu an. Arkadaşlar ben birazdan bayılacağım galiba. Ay. Bir dakika arkadaşlar, ne oluyor? Lan bir dakika. Oha lan. Arkadaşlar ne oluyor? Hesap mı çalındı arkadaşlar? Aa. Arkadaşlar ne yapabiliriz? Arkadaşlar ne yapacağım? Hesap çalındı sanırım. Yani bir türlü giremiyorum. Burada sahil falan değişmiş galiba. Neyse. Arkadaşlar aa evet değişmiş bu arada. Bir de şu yere bazı ev falan gelmiş. Bence çok güzel ya. Bence bayıldım ben, çok güzel. Bir de neler falan gelmiş, onlara da bakarız. Şöyle alalım. Oha kar falan yağıyor. Bu arada yerleri falan değiştirmişler. Hep böyle kalsın istiyorum. Çok güzel. Oha bunu daha çok uzatmışlar bana. Burası hep ağaçlı mağaçlı olmuş. Bence arkadaşlar mükemmel. Şu ambulans burada kaçmış bakayım. İnşallah gerçek bir money falan değildir. Aa ucuzmuş. Evet alabiliriz. Ama şu an değil.
Bir de şunlara bakacağım. Why? What is? What is? What? Ya arkadaşlar, ben sanırım rüya görüyorum. Evet arkadaşlar, bu rüya ya. Hı hı. Bu rüya arkadaşlar, bu ne ya? Oğlum çok güzel. Bütün dansları alacağım. Eller yukarıda. Selamlar. Kızgın da alalım. Hı, acı hissediyorum. Tamamdır. Bitti. Al buradakinin hepsi. Ya ben paramı hepsini harcadım. Bakın param yetmedi. Aa, yetti. Neyse. Ama bayağı bir param gitti. Yeni ev mi gelmiş? Hani be? E yok. Yeni yazıyor burada. Neyse öyle olsun. Bir dakika, ben kıyafetlere bakmak istiyorum. Ne? Bir de şu hala evet kalkmamış.